Süpürge toplayacağım. Gidelim işte.
Ama lira beleş gelir. O, hayır otuz dört lira, otuz üç gün beleş. Beleşe verir.
Devam edeceğim ama ya.
Olur, biraz hazırlarsın.
Zaten biraz Hı? Sirke. Hı.
Kenan Yeşilova. Ben e, Ödemiş'te kırk iki yıldır bu işi yapıyoruz. Yani son zamanlar bayağı e, talep az olmasına rağmen yani yine de kullanımı devam ediyor yani süpürgenin. Şu anda ham madde dışarıdan geliyor. Burada artık yetişmiyor yani. Yani ürettiğimiz e, süpürgeler e, merdiven, balkon, bahçelerde kullanılıyor. Şu anda e, çeşitlerimiz var. E, küçük süpürge, sıra süpürgemiz dediğimiz süpürgeler. Daha özel canlı süpürgeler yapıyoruz. Ailece çalışıyoruz. Eşim, kızım e, o şekilde. Yani ham madde artık yetişmiyor burada. Dışarıdan geliyor. Edirne, Balıkesir falan oralardan. Yani yaptığımız süpürgeler e, İzmir, Denizli, yani Manisa falan oralarda gidiyor. O şekilde.
Ben Gülşen Yeşilova. Çalışmayı seviyoruz, işimizi seviyoruz. Ailemle birlik olduğumuz için, birlik beraberlikle çalıştığımız için devam etmeye çalışıyoruz. Çok şükür her şeyi süpürge işinden yaptık. Bir kızımı evlendirdik, bir kızımı da okuttuk çok şükür. Hayır, işimiz bu yani.